Selamun aleyküm değerli Ehl-i Beyt dostları. Bugün Hz Zeynep Selamullah Aleyha'nın şehadet günüdür. Bu münasebetle ben de Hz Zeynep'in kısaca hayatı hakkında bir video çekip bırakmak istedim. Allah bizleri, sizleri, tüm Ehl-i Beyt dostlarını Hz Zeynep'in safından, ziyaretinden ayrı salmasın inşallah. Hz Zeynep selamullah aleyha hicretin 6. yılının Cemadül Evvel ayının 5'inde dünyaya gelmişti. Hz Zeynep selamullah aleyha dünyaya geldiğinde annesi Hazreti Fatıma selamullah aleyha onu babasına götürerek ismini bırakmasını söyledi. Hazreti Ali aleyhisselam şöyle buyurdu: Ben bu konuda peygamberin önüne geçemem. Hazreti Fatıma selamullah aleyha dünyaya yeni gelmiş olan bu kız çocuğunu babasına götürdü. Bu arada Cebrail aleyhisselam nazıl olarak peygambere selam verdikten sonra çocuğun adını Zeynep koy. Bu adı bizzat Allahu Tebareke ve Teala'nın kendisi seçti diye buyurdu. Ve ismi Allah tarafından Zeynep olarak bırakıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem o esnada Hazreti Zeynep'in başına gelecek zorluklar ve musibetlerden bahsetti. Ve şöyle buyurdu: Her kim Zeynep'e ağlarsa sevap ve mükafatı ağabeyleri Hasan ve Hüseyin'e ağlamanın sevabı ve mükafatı gibidir diye buyurdu. Videolarımı böyle çok uzatmadan kısa kısa kesmek istiyorum. İnşallah kısa ama faydalı bir bilgi vermiş oldum. Allah ibadetlerimizi, itaatlerimizi, dualarımızı dergahında kabul etsin inşallah. Hayırla kalın, güzellikle kalın.